Gondollar artık şu anda turistik. Eskiden vaporettolar yokmuş. Bu gondolların da üzeri kapalıymış ve ulaşım tamamen onlarla sağlanıyormuş. Ama şimdi hani böyle bir anı kalsın diye yapılmış turistik bir şey. İki kişi de tutsanız, bir kişi de tutsanız, 5 kişi de binseniz gündüz 90 euro, akşamüstü binmek isterseniz 120 euro. Bence bunun için değmez. Gördüğünüz gibi artık yani öyle şarkılar işte Santa Lucia, hani böyle hayal ettiğiniz şeyler de olmuyor. Ben kaç gündür bakıyorum. Adamlar sigara içiyorlar, telefonlarına bakıyorlar. Yani çok da başarılı bir şey gelmedi bize. O yüzden de binmeyeceğim. Ama gondolcular burada bayağı iyi para kazanıyorlarmış. Gondolculuk burada aileden geliyormuş böyle. Ve gondolculuk okulu varmış burada. Yani sınava giriyorsunuz. Kaç aylık, 2 senelik mi galiba? Gondolculuk okuluna gidiyorsunuz. İşte buranın turunu şey yapıyorsunuz. Çünkü buranın turizm elçileri olarak görünüyor. Normalde tarih falan anlatması lazım ama gördüğüm kadarıyla artık o yok. Hiçbir şey anlattıkları yok. Normalde tarih anlatacaklar, şarkı söyleyecekler, bu kanalları iyice bilecekler. Ve hepsinin de isimleri kanal isimleri, kendi isimleriyle anılmıyorlar. Çünkü hatları var, minibüs gibi. Yani işte bilmem ne kanalının gondolcusu o. Kıyafetleri de değişiyor. Kıvanç, bugün sen gondolcu gibi <laughs> giymişsin, çizgili.
Evet.
Kimisi kırmızı beyaz çizgili, kimisi siyah beyaz çizgili. Gondolcuların şapkalarına bayılıyorum ama hepsi takmıyorlar. Bir tane gondolcu şapkası bulursam benim gibi şapka sever bunu mutlaka alır, ondan istiyorum. Ondan sonra işte gondolcu olmak istiyorlar ama o sınava girmeleri lazım. Aileden geliyor. Bir de gondolcular hep erkek ama bir tane kadın var ki gondolcu olmayı başarmış. Burada bir tane kadın gondolcu var ama daha ben onu göremedim. Keşke görsem de onunla bir sohbet etsek. İşte kısaca gondolcular da böyle. Hi. Buongiorno. İşte şapkası bile yok, bandanalı gondolcu. Şarkı da söylemiyor. O yüzden hayallerinizdeki gibi kalsın efendim. Haydi gidelim.